Fakirler ne haber? Bugün gördüğünüz gibi üç tane oyun inceleyeceğiz. Bu ilki, e, bu salak bir oyun. Ses, ses var mı ses? Ses ses verelim. Zorluk orta olsun. Başlayalım. Adımız Koni, bilirsiniz zaten. Hadi boş yapmadan başlayalım. Bu ne lan? Okey anan. O, sese bak. Soktum. <laughs> Sese bak. Amına koyayım. Ah amına bastım, güzel. Vur. Vur amına koy. Vur kamçıyı. Vur kamçıyı. Ananı sikim. Aldı aklımı gençler. üç tane E atacağız bu arada. Ondan sonra bitire, e, bu oyunu bitireceğiz. iki tane daha var çünkü. Vur kamçıyı. Vur kamçıyı. Eline ver. iki tane daha sayı lazım. Vur kamçı. Allah. Ah soktuk güzel. Sese bak amına koyayım. Çık bitir şunu. Hadi. Yes, siktik, tamamdır. İlk eli bitirdik. Adımız Koni tabi. Aa şarjım bitiyor hayamık. Bu ne lan? Oh soktum. Bir daha. Amına koyayım. Allah. Aa yanındaki şey kırılıyor. Oh amına koydum. Amına koyayım. Amına koyayım. Kes. Ah oh, üç sıfır. Hadi beş sıfır yapalım. Oh dört. <laughs> Şey, Club Brugge'ün Beşiktaş yaptığı gibi. Ah amına koyayım. Ah amına koyayım. Hadi. Allah. Tüh be, beş sıfır olmadı. <laughs> Amına koyayım. Hadi. Yes. Siktik gençler. The Fat Bass'la kapışacağız. Sonra da bitireceğim bu oyunu. Amına koyayım. Oha lan attım. Yeah, bir sıfır. Soktum. Oh iki sıfır yine soktum. Oh üç sıfır bir daha soktum. Hadi beş sıfır. Oh dört sıfır. Hadi beş. beş sıfır. Hadi motherfucker. Yeah. Evet gençler, bu oyun bu kadar anlamışsınızdır. Şimdi diğer oyuna geçelim. Müziğe bak. Müzik var bunda. Yeah. Gençler burada oha P V P var. Time and Speed. Bu ne? Biraz oynadım bu arada. Of çeviriyoruz of. Oha lan ne kadar hızlı dönüyor. Geleceğimden hızlı. Oh yeah. Oh yeah, oh yeah. Pompa iki yüz bin yapar mıyız? Pompa iki yüz bin.
iki yüz bin gelmedi. yüz altmış beş bin değil, yüz altmış dört bin geldi. Güzelmiş. O kadar değildir tabii ki de, bakalım. Free spin diyor. Mod. Fast mod. Fast mod ne? Ha, aynı şey, hedef vardı sadece. Tamam tamam, hadi hadi geç. End, tamam. Bu, bu böyleymiş. Bu, bu bok da lava mod. Önlemişim biraz herhalde. Ama bir, aa, bu ne lan? Alttan lav geliyor. Çok gerçekçi. Ananı. <laughs> Bokum çıktı. Allah. Allah. Tamam. Sakin. <laughs> Sakin. Allah. Tamamdır. Bu böyle git. Aa, tamam lan, güzelmiş aslında. Dur. Amına koyayım. Eh, tamam. Yeah. Allah. Allah. Amına koyayım. Neyse. <laughs> Bu da böyle gençler. Flappy mod. Flappy Bird mü? Aa, wow, vay amına koyayım. Adam yapmış, uğraşmış lan. Ha olsun bunu yapanlara. Ve taşşaklı adamlar. Ses çıkıyor lan dokununca baba. Vik vik ses geliyor bak. Vik vik. <laughs> Güzelmiş. Birine bakalım. Toss mod. Bu ne lan? Ana. Ne oluyor lan? Tutur atınca atıyor. Amına koyayım. Vay amık. Bu ne oğlum? Ne kadar saç. Ananı. Ne kadar zor lan bu. Allah. Çok zor lan bu. Amına koyayım. Diren düşecek gibi lan. Amına koyayım. Dünyanın yüzde birini yemişiz. Vay amık. Evet gençler, ikinci oyunumuzda da bu kadar da şimdi öbür oyuna geçeceğiz. Motherfucker'lar, şu anda da son oyunumuzdayız. Oh yeah. Bu ne lan böyle? Oh yeah. Amına koyayım. Oha, takla attım. Aa, bokum çıktı. Biraz anlayamadım. Böyle basınca gençler böyle uçuyor. Havadayken yapınca da böyle oh yeah takla atıyoruz. İki tane takla attık. Yes, güzel. Sakin. Tamamdır. Bas bas. <laughs> Her sakin sonra bas. Average skor yok ama daha neler. Bas baba. Oh, çok güzel oturdum. Devam devam. Amına koyayım. Oh yeah. Of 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 of. Bu ne lan? Alttan gideceğim. Amına koyayım. Aa, otuz bir öldük.
Kalp şeysi dıt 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 ediyor lan. Oya hız aldım. Üçüncü yaptım oha. Tamamdır, sakiniz. Üste çıkacağız. Hımına. Ada çıktık. Bu ne lan, üstte bir şey var. Achievement. Bir şeyler aldım lan ben. Oha lan, araba değiştirdik. Güzelmiş bu. Bas baba. Bisikletten daha iyi. Amına koyayım, araya sıkıştım. Ih. Bas bas. Üçlü takla, üçlü takla. Üçlü takla attım gençler. Ya ya siz bilirsiniz. Aa, sıkıştım. Bas bas. O yine takla geliyor. Takla bebeğim. Oh yeah. Bas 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 bas. O ne lan? Amına koyayım. Araba açalım. Hadi lan epic gelsin. Epic. Epic. Rare çıktı. Bu da güzel. Güzel motorlar, şuna baksanıza. Oh yeah. İki takla attık. Gelme. Ola. Çok güzel oturdum. Devam. Eh. Aa, o ne lan? Götüme giriyordu. Oh yeah. Çok güzel tutundum oraya. Bas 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 bas. Allah. İki, iki takla. Oy, dikkat bakın genç. Bu ne lan? Ha ha ha. Tamamdır. Wow. Çok güzel uçuyoruz, zıplıyoruz. Uçuyoruz, zıplıyoruz, sokuyoruz. Oh yeah. Oha, takla attım. Çok güzel. Çok güzel gidiyoruz. Bas bas bas. Aa, o çok engebeli. Göte girebilir. Hayır. Aman koyayım. Oh, çok güzel oturdum. O ne lan? Aman koyayım. Oğlum öyle takla attım lan yine. Merhaba motherfucker. Bu ne lan? Aa! Amına koyayım. <laughs> Evet gençler, bu videodan da bu kadar olsun. Bence gayet güzel oldu. Yani e, nasıl diyeyim? Gayet güzel bir oyun incelemesi olduğunu düşünüyorum. Hepsinden ikişer üçer dakika çektik. Şimdi kendinize çok iyi bakın. Mutlu olmayın. Bay bay.